Değerli izleyenler, sıradaki haberimizde de Gümüşhane'ye gideceğiz. Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde yaşayan seksen yaşındaki Nuri Yeğin yaşını aldırmadan Kelkit Belediyespor'un tüm maçlarına gidiyor. Fanatik taraftar maçları kaçırmamak için stadın yanından bir ev dahi almış.
Tuttuğu takımın maçlarını kaçırmamak için stadın yanından ev aldı. seksen yaşındaki taraftar yaşına aldırmadan tuttuğu takımın peşini bir an bırakmıyor.
Kelkit'in Hürriyet maçı nerede? Trabzon'da. Oraya gittim. Nerede? Samsun'da. Nerede? Çarşamba'da. O, oraya gittim. Kelkit Hürriyet Spor nerede? Ben oraya gittim. Her tarafa gittim yani.
Nuri Yeğin, Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde yaşıyor. Fanatik bir Kelkit sporlu.
Hürriyet Spor kol atınca seviniyordum ben. Ee, inanın ki böyle bir yaş iki yaşta belki gençleşiyordum yani.
Dört çocuk ve sekiz torun sahibi seksen yaşındaki Nuri Yeğin'e çocukları da destek oluyor. Tüm maçlara giden taraftar altmış yıldır bir maç dahi kaçırmıyor.
Yaş bana engel de olmuyordu, dayanırdım yani. Maça sebep gelirdim. Maç bana bir sanki gıda veriyordu.
Nuri Yeğin öyle bir fanatik ki takımın maçlarını kaçırmamak için stadın yanından ev dahi almış.
Stat'ın yanındaki evi duydum ki satlıkmış. Balkonundan seyrederim. Sahaya yakın. Onun için tercih ettim.
Gönül verdiği yeşil beyazlı renklerin peşini bırakmayan Yeğin, futbolcuların da moral kaynağı.
Bana derdiler, e, sporcular için bir güzellik yarat. Ben de ufaktan bir şarkı gibi bir şey söylerdim. Hafif de oynardım. E, bunlara da moral olurdu.
Değerli izleyenler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Londra'da yeni nesil teknoloji yatırımı yapan şirket yöneticileriyle buluştu. Kılıçdaroğlu, İngiltere ziyaretiyle ilgili Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Londra'dan temiz para getireceğim ifadesini kullandı.
Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere'deki temaslarına başladı. C H P lideri başkent Londra'da yeni nesil teknoloji yatırımı yapan şirket temsilcileriyle bir araya geldi. Kılıçdaroğlu'na C H P Genel Sekreteri Selin Sayek Böke ve parti sözcüsü Faik Öztrak da eşlik etti. C H P heyeti bir teknoloji şirketinin yetkilisinden bilgi aldı.
Relationship with the government in the U K is stronger than we've got anywhere else.
Toplantının ardından açıklamayı C H P Genel Sekreteri Selin Sayek Böke yaptı. Böke'nin temiz para vurgusu dikkat çekti.
Türkiye'nin gündemi bu. Türkiye'nin gündemi Temiz parayla yatırım yapılan, siyasetin kirlilikten arınmış olduğu ve gençlerin var olan dinamizmini ekonomik istihdam alanlarına aktaracak bir geleceği ortaya koymak. Sayın Genel Başkanımızın Türkiye'de ortaya koyduğu iddia da buydu. Bugün burada büyütüyor olduğu ve yatırımcılarla buluşarak başka bir Türkiye mümkün dediği iddia da bu.
Kılıçdaroğlu da İngiltere ziyareti sırasında sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Londra'dan temiz para getireceğim dedi.
Temiz paranın girdiği sokaktan kirli para hemen kaçar. Ben bu parayı bulup getireceğim. Bunun için Londra'dayım. Burada görüşeceğim bazı yatırım bankaları ve girişim sermayesi fonları dünyada beş trilyon dolar parayı yönetiyor. Halkımdan ricam sabırla kasım sonunu bekleyin.
They definitely need to remain.
Onların burada süresiz kalma izni alması gerekiyor.
So the second policy.